Hepimiz bir çocuğun büyümesini izlemişizdir, değil mi? O hayranlık uyandıran süreci. Peki bu sadece boyunun uzaması, kilosunun artması demek mi? Yoksa hikayenin çok daha derin, çok daha ilginç bir katmanı mı var? İşte bu büyüleyici yolculuğu anlamak için bugün beş ana başlığa dalıyoruz. Önce büyüme ve gelişme arasındaki farkı netleştireceğiz. Sonra bu sürecin gizli kurallarını keşfedeceğiz. Hayatın o ilk zaman çizelgesine bir göz atıp bu süreci nasıl ölçtüğümüzü göreceğiz. Ve tabii ki en sonda aklımızda kalması gereken en önemli noktaları özetleyeceğiz. Hadi o zaman ilk durağımızla başlayalım. Her şeyin temelinde yatan ama sık sık birbirine karıştırdığımız iki kavram var. Büyüme ve gelişme. Bu ikisi arasındaki farkı anlamak, inanın bana bütün hikayeyi çözmek için anahtar. Şimdi bu iki kavram tabii ki birbiriyle el ele yürüyor. Ama aslında insan yolculuğunun tamamen farklı iki yüzünü anlatıyorlar. Yani büyüme dediğimiz şey tamamen rakamlarla ilgili. Ne kadar uzadın, kaç kilo aldın, tam bir nicelik meselesi. Gelişme ise işte o bambaşka bir dünya. O da yeteneklerle, becerilerle ilgili. Yürümeyi, konuşmayı, bir sorunu çözmeyi başarmak gibi. Yani biri cetvelle ölçülürken diğeri başarıyla ölçülüyor diyebiliriz. Bunu şöyle somutlaştıralım. Düşünsenize, bir çocuğun parmak kasları bir kalemi sıkıca tutacak kadar olgunlaşmadan ona yazı yazmayı öğretemezsiniz, değil mi? İşte olgunlaşma tam olarak bu. Gelişimin kapısını açan o biyolojik anahtar. Yani öğrenmenin gerçekleşebilmesi için vücudun ben hazırım demesi gerekiyor. Peki, geldik işin en heyecanlı kısmına. Sanılanın aksine büyüme öyle rastgele tesadüfen olan bir şey değil. Hayır hayır, adeta içine kodlanmış bir yazılım programı gibi çok net, çok belirgin kuralları takip ediyor. Bu kurallar adeta bir domino taşı gibi işliyor. Her şey baştan ayağa prensibiyle başlıyor. Yani bir bebek önce başını kontrol etmeyi öğreniyor, sonra sıra gövdeye geliyor, merkezden çevreye doğru. Kollarını, bacaklarını kontrol etmeye başlıyor ve en sonunda genelden özele kuralıyla o kaba saba hareketler yerine incecik hassas becerilere bırakıyor. Mesela parmaklarıyla ufacık bir nesneyi kavrayabilmesi gibi. İşte bu sıralamayı bilmek, herhangi bir aksaklığı erkenden fark edebilmek için inanılmaz değerli. Burada altını çizmemiz gereken çok kritik bir nokta var. Evet, büyüme yetişkinliğe kadar devam eden uzun bir maraton. Ama bu maratonun içinde hızın tavan yaptığı iki tane de yüz metrelik sprint var. Yani süreç sürekli ama hızı hep aynı değil. İşte o iki gaza basma anını bilmek her şeyi daha anlamlı kılıyor. Peki, madem kuralları öğrendik, o zaman gelin bu kuralların işlediği zaman çizelgesinde hızlı bir tura çıkalım. Hayatımızın o ilk en kritik dönemlerine bir göz atalım. Bu zaman çizelgesindeki her bir durağın kendine has bir önemi var ama özellikle şu embriyonik dönem var ya, yani ilk on hafta, orası çok kritik. Çünkü bütün organların temellerinin atıldığı ve dış etkenlere karşı en savunmasız olduğumuz dönem burası. Doğumsal kusur riskinin en yüksek olduğu o hassas pencere yani. Hah, işte az önce bahsettiğimiz o iki büyük sprint anı.
Bu grafik bize her şeyi o kadar net gösteriyor ki, bakın doğumdan sonra büyümenin adeta fırlama yaptığı iki dönem var. Zirve tartışmasız bebeklik dönemi. İkinci büyük ataksa ergenlikte geliyor. Geri kalan zamanlarda büyüme devam ediyor ama asla bu iki dönemdeki gibi bir hızda değil. Tüm bu yolculuğu, bu kuralları, bu zaman çizelgesini gördük. Harika. Peki ya pratikte? Her şeyin yolunda gidip gitmediğini nasıl takip ediyoruz? Cevap aslında şaşırtıcı derecede basit. Sadece üç temel ölçümle. Evet, sadece üç şey. Vücut ağırlığı, boy ve baş çevresi. Vücut ağırlığı, büyümedeki herhangi bir değişikliği bize ilk haber veren sinyaldir. Boy, en çok genetik mirasımızın söz sahibi olduğu ölçüm, baş çevresi ise işte o doğrudan beyin gelişimi hakkında bize paha biçilmez bilgiler veriyor. Peki bu ölçümler pratikte ne anlama geliyor? Gelin birkaç basit ama akılda kalıcı kurala bakalım. Mesela vücut ağırlığı. Sağlıklı bir bebekten ne bekleriz biliyor musunuz? Doğum kilosunu yaklaşık beşinci ayına geldiğinde ikiye katlamasını. İşte bu kadar net. Ve bu hızlı kilo alımı burada durmuyor. O ilk kritik yılın sonuna geldiğinde, yani ilk doğum gününde bebeğin kilosunun genellikle tam üç katına çıkmış olmasını bekliyoruz. Bu rakamlar büyüme motorunun ne kadar güçlü çalıştığının en somut kanıtı. Aynı öngörülebilirlik boy için de geçerli. Yine çok pratik bir kural var. dört yaşına gelmiş bir çocuğun boyunun doğduğu andaki boyunun iki katına çıkması, yani yaklaşık yüz santimetreye ulaşması beklenir. Gördüğünüz gibi bu basit formüller gelişimi izlemeyi ne kadar da kolaylaştırıyor. Evet, epey bir bilgi konuştuk. Peki, tüm bu anlattıklarımızdan cebimize koymamız gereken, bunu kesin bilmeliyim dediğimiz en can alıcı noktalar neler? Hadi bir özet geçelim. Tamamdır. İşte uzman özeti, aklımızda kalması gereken dört altın kural. bir. En hızlı büyüme dönemleri önce bebeklik, sonra ergenlik. iki. Tuvalet eğitimi için en ideal, en verimli zaman aralığı bir ile üç yaş arası. üç. Anne karnındaki gelişimsel risklerin en yoğun olduğu dönem hamileliğin ilk on haftası, yani embriyonik dönem. Ve dört. En temel ayrım büyüme boyuttur, gelişme ise beceridir. Ve tüm bu anlattıklarımızı etkileyen, küresel çapta devam eden çok ilginç bir eğilim var. Seküler trend. Bu ne demek? Çok basitçe, daha iyi beslenme ve daha iyi sağlık hizmetleri sayesinde her yeni neslin bir öncekine göre daha hızlı büyüdüğünü ve daha erken olgunlaştığını görüyoruz. Bu da bize gösteriyor ki aslında insanın bu büyüme planı taşa yazılmış bir şey değil. Koşullar değiştikçe o da evriliyor. Sonuç olarak her şey dönüp dolaşıp kaynaklarımızdaki o basit ama çok derin cümleye geliyor. Bir çocuğu bir yetişkinden ayıran en önemli özellik büyümesidir. Büyüme sadece biyolojik bir süreç değil, aynı zamanda çocuk olmanın ta kendisi, kimliğin bir parçası. Bu durumda bizi kapanışta önemli bir soruyla baş başa bırakıyor. Madem daha iyi koşullar büyüme hızımızı ve takvimimizi değiştiriyor, o zaman dünyamız değişmeye devam ettikçe gelecek nesillerin büyüme planı acaba nasıl şekillenecek? Üzerine düşünmeye değer, değil mi?